Türkiye, Nova Haber'den iyi akşamlar. Sevgili seyirciler, Türkiye büyük...
Stüdyomuza Savaş abi hoş geldin.
Hoş bulduk.
Bugün gerçekten çok derin konular var. Hep beraber burada
Trafik kazası taraflar tarafından doğrulanmadı. İddia şeklinde internet
doğrulanmadı henüz. Evet. Bir magazin duayeni burada. Savaş Kalafat.
temsil ettiği her şeye, her değere saldırılar oldu.
Deyince ha, magazin değil mi? Ha. Şimdi mesela bugün konuşacağız.
Benim lafımı kesmeyin.
Tamam.
Bu adamlarla dedi ki bunları bu
Çalıştın da Banu ablamla.
Sen de çalıştın.
Evet, ben de çalıştım.
Mesele yok o zaman yani.
Hayranım var ve bana çok öyle mesajlar geliyor ve ben asla
Bir dakika, bir dakika.
Kayyumlar, görevden alınan belediye başkanlarına.
Bir dakika ya. Ay ne demek istedin Savaş bana?
Bir soruyorum.
Da zannediyorum bu işi yapıyor.
Şaşırttın.
Ben Murat'ı çok severim, eski arkadaşım.
Bir butik oteli var. İyi akşamlar. Sevgili seyirciler. Sevgili seyirciler, ben Deniz Savaş Kalafat. Business Channel Türk TV ekranlarına hoş geldiniz. Bugün bir eğitimciyi, bir yazarı sizle tanıştırmak istiyorum. Gerçi siz onu tanıyorsunuz. Doğanızdan daha iyi tanıyor. Diyor ki, siz diyor Emirgan'ın Sait Faik'isiniz. Şimdi bu ünvanları almak kolay şeyler değil. Çünkü emek gerekiyor. Emek vermezseniz size bir kimse bir ünvan vermez. Ya da siz eğer mücadele etmezseniz, duruş sergilemezseniz kimse size bir şey de söylemez. Çünkü o zaman sıradan insan olursunuz. Oysa ki her zaman sıradanlık insanlara yakışmayabilir. Bazı insanlara yakışmaz. Mesela ben hayat mücadelesini hiçbir zaman sıradan insan olmak istemem. Cafer Hergünsel de zaten öyle düşünmüş. O yıllarca eğitim vermiş. Öğrenciler yetiştirmiş. Ama hiçbir zaman sıradan olmamış. Kendisi Emirgan dendiği zaman kendisi akla geliyor. Yani bu mesela şey gibi bazı bölgelerin, yerlerin harikaları vardır. Sembolleri vardır. İşte o sembollerden bir tanesi olmuş. Emirgan da öyle. Biliyorsunuz Emirgan Sarıyer Belediyesi'ne bağlı, Şükrü Genç'e bağlı. Ama bence Emirgan Cafer Bey'e bağlı. Yani o belediye başkanı değil elbet. Ama onların bir Emirgan Sevenler Derneği var. O dernekte çalışıyor. O derneğin yöneticisi. Çünkü gönül vermiş. 40 yıl. Kolay değil. Kendisi Sakarya Hendekli ama 40 yıl Emirgan'da gönül vermiş. Kitaplar yazmış. Bakın burada bir sürü kitap var. Bu kitapları yazmak için zaman lazım. Akıl lazım. Oturup üşenmeden yazmak lazım. Akıl oyunları lazım. Bu işin bir matematiği var yani. Kolay kolay insan yazı yazamaz. Ben de kilometreceler yazı yazdım. Hayatım boyunca yazdım. Başkalarının yazılarında yazdım ama ben kitap yazmadım. Kitap yazmak ayrı bir şey. Saygı duyuyorum.
Cafer Bey hoş geldiniz.
<laughs> Sağ olun.
Bize kendinizi, ben biraz anlattım ama <laughs> biraz kendinizi anlatın. Sizin hikayeniz 40 yıllık bir hikaye. Belki daha öncesi var. Sakarya Hendek. Orayı anlatın. Oradan başlayın, yola çıkın. Emirgan'a kadar gelin bakalım nasıl geçmiş yolculuğunuz.
Ya şimdi ben ilkokulu Hendek'te okudum. Ortaokul, lise, üniversite işte İstanbul'da. Uluslararası ilişkileri bitirdim. Öğretim görevliliği yaptım. Ama siz Hendek diyorsunuz ya, çok hoşuma gitti. Emirgan'da 40 yıl kaldım. Yani Emirgan'da şimdi Hendek kardeş. Onlar birbirini çok seviyor. Şimdi ya bizim az önce dediniz Şükrü Bey sağ olsun bize çok yardım eder. Bizi orada imza günleri yapıyoruz Emirgan'da. Sağ olsun onur ödülü verdiler.
Ben de şahsen tanışırım.
Ondan sonra geçen günler Sayın İmamoğlu gelmiş. O çok hoşuma gitti. Bu kitapların çoğunu okumuş o. Ya diyor müthiş diyor. O da Hasan İzzettin İmamoğlu'nun mezarını falan yaptı. Onlar da çok hoşuma gitti. Yani bizim derneğimizi bir görsen benden önceki başkanlar Kaya Soysal Spor Komitesi Köln bitirmiş. Ondan sonra Saim Bey var bizim. Ondan sonra Saim Bey Yargıtay Başsavcısı. Düşünün ya, böyle kariyerli bir insan, o da çok televizyonlara falan çıkar. Ya biz hep birlikte ben hepsinden faydalanıyoruz. Abi kardeş gibi. Ya bunun haricinde Emirgan sevenler de öbür üyelerimizin hepsi çok değerli.
Peki bir şey soracağım. Şu Emirgan'ın tarihi dokusunu koruyabildiniz mi?
Vallahi bence korundu.
Korundu mu?
Ben seviyorum Emirgan'ı. Ya onun haricinde kimsenin yapmadığı bir iş yaptık. Bak bunu açık söyleyeyim. Bize herkes yardım ediyor. Çok seviyor ama en önemli şey mesela geçen günler Yıldız Sineması Savaşları diye bu öykü de var çıkacak kitabımda. Yıldız Sineması aslında ben destan diyeceğim ona. Yani geliyor bazıları şey bellemiş burayı, toprakları, bazı adamlar hazine arazisi, 3 kişiye ait, kime olduğu bellidir. Hani buraya otopark yapalım. Yok, yaptırmıyoruz. Hemen bir haber, Cafer Hoca yetiş gel. Benim ekibim sağlam, Emirgan Sevenler Derneği. Bunun haricinde 150 kişiye telefon ettim. Müthiş bir telefon ağımız var.
Onlar peki böyle mafyatik tipler mi yoksa?
Olsun, fark etmez. 30 kişinin arasında daldığımız oldu. Ama burada en çok hanımlar yardım ediyor.
Öyle mi?
Yani çünkü korkuyor. Bazı insanlar korkabilir. O önemli değil.
Doğru.
Yeter ki bize saygılı bir şekilde gelsinler, söylesinler. Hani böyle bir durum var. İnsanlar da saygılı.
Yani kimse parselasyon yapmayacak sahilde diyorsunuz.
İnanın biz öyle 3 yer kurtardık. Yani bir tane biliyorsunuz orada ünlü müesseseler var. Adını vermeyeyim. Otopark yapmak için zaten Emirgan'da.
Balıkçılar diyorsunuz yani.
O balıkçı sonra o ayrı. Daha büyük müesseseler var. Bunu herkesin bildiği. Onlar otopark yapacaklar. Ya niye yapıyorsun ki? Ya biz gittik dozerin neredeyse altına yattık. Haberler. Bu konuda şey devam ediyor. Bak geçmiş belediye de bize yardım etti. Şimdiki belediye de. Yeter ki insanlar böyle hani canı gönülden semtine sahip çıksın. Telefonlar. Biz bunu Emirgan'da sağladık. Bir tane arazi kaptırmadık. Bu 4 sefer oldu. Benim ta 1980'de müdür olarak gittiğim poligon vardır. Poligon okulunda Kazım Karabekir'i bilirsiniz. Oraya da öldü. Biri almış 50 kişiye satmış bilmem ne. Dozeri getirdim oraya. 1980'de yeni belediyeler ayrılmıştı.
Dozeri vurduk oraya. 3000 metrekare alan açıldı. Oraya çocuklara oyun bahçesi, ön tarafa park. Ya bunlar biraz yasa dışı ama burada halk bir lider çıkacak böyle. Halk da ona sahip çıkacak. Bu çok önemli.
Vallahi siz yer bulun, Şükrü Bey hemen oraya çocuk parkı yapar.
Yapar.
Şükrü Bey öyle bir adamdır yani.
<laughs> Ya zaten bana şey onur ödülü vardı yani şey. Ya Sayın İmamoğlu da öyle. Geçen günler hoşuma gitti. Bütün kitapları okumuş benim. Ya ne keyifli kitaplar bunlar diyor. Yani biz yani herkes de dostuz. Hani bu ülke Kaymakam Bey de mesela geçen Osman Bey vardı. O da bize çok yardım ediyor. Hatta muhtarlar toplantısında bir Osman Bey beni methediyor. Bir şey ve diyor, Emirgan Sevenler Derneği bir Şükrü Genç. Zaten biz ona onur ödülü verdik dedi. İnanın mesela orada muhtarlar toplantısında bir Büyükdere muhtarı onu sonra şey yapacağım da. Biz mesela Emirgan Sevenler Derneği olarak daha ne yaptık? Bir okul şeyi, idaresi bir öğretmen. Ya diyor çocuklara ben diyor şey diyor müzik diyor şey yapmak istiyorum diyor. Müzik sınıfı kurmak istiyorum diyor. Allah Allah. Yani en aşağı 3-4 bin liraya mal olur. Ben bir sayfam diyor. Benim sayfam kuvvetli. Bütün Avrupa'dan falan da izleyenler oluyor. Bu çok güzel. Her taraftan yardım geliyor böyle. Ha bir de dürüst olacaksın yani.
Tabii.
Ne kaç lira gidiyor bilmem ne gidiyor.
Hırsız olmayacaksın yani.
Ha, ben anında açıklıyorum. Şu şuraya gitti, bu buraya gitti. Gelin benden size hesap sorun. Emirgan İlköğretim Okulu'nda da öyleydi. Ha, bu çok önemlidir. 20 kömüre gitti, 1000 lira oraya gitti, 3000. Okula yardım yardı ki eskiden belediyeler okullara yardım etmezdi. Ya, o durumda biz ta o zamandan beri müthiş bir Emirgan efsanesi yarattık, bunu açık konuşayım yani. Bu çok önemli. Ha o müzik dolabını yaptık. Mesela o gün muhtarlar toplantısında bir idealist öğretmen diyor ki, matematik öğretmeni ya diyor oradaki bir okul buraya Roman vatandaşlar gelir diyor. Bunlar diyor okula gelmek istemiyor diyor. Şey yapalım diyor. Müzik okulu kuralım. Ya tabii şimdi belediye başkanı da işi çok, kaymakam benim de işi çok, o kadar çok şey var ki sorun var. Ama benim kafama yer etti. Büyükdere muhtarıyla biz o işi halledeceğiz mesela. İyi insanlara. Bizim muhtarlarımız da öyle koronadan hastalar her gün halkın içindeler. Ama biz hep iyi niyetle. İnanın bizi işgal edenlere bile iyi niyetle. Kardeşim Cafer Hoca varsa biz yokuz diyorlar. Sanki Spartalılarla Romalılar savaş ediyor. <laughs> Çekiliyorlar. Ama tatlı tatlı hallettik bugüne kadar. Bundan sonra da seminerler yapacağım mesela. Çocuklarımıza bu kitaplarda bunları yazdım ben. Bunun işi yazdık. Otoparka geçit yok falan diye. Bu çok televizyon da bize yardım etti. Hani ismini söylemekte burada bilmiyorum. Her televizyon sıkıntı yok.
Yok, sıkıntı yok. Sıkıntı yok.
Yani Kanal D'den tutun ATV'ye hepsi yardım etti. Bizim İsmail Küçükkaya da zaten destekçimiz o. Devamlı bizi arar sorar. Yani burada bir sorun yok. Yani herkes yardım ediyor. Yeter ki semtte bir birlik, beraberlik duygusu olsun. Bundan sonra ev sahipleri de biraz daha uyanık olacaklar. Bizim birinci safhamız bitti. İşte bunları hep Emirgan Sevenler Derneği yapıyor. Yani eğer biz yapmasak hani yani anında adam fırsatını buldu mu giriyor yani.
Emirgan deyince akla ne geliyor? İlk gelen nedir?
Emirgan deyince akla... Bak bizim eski muhtarımız vardı mesela Baki abi. O çok ünlüydü. Fotoğraf şapkasıyla, neşesiyle, doğa sevgisiyle. O gelir, laleler gelir, korumuz gelir.
Değil mi?
Ondan sonra ama yani o İstinye Bayırı mesela şimdi Katar işte bayırı oldu. Ya biz onları istemiyoruz. Orada sağda solda ne kadar güzel şeyler vardı.
Katar Bayırı.
Lale Bayramı'nda Emirganlar şeye gidemiyor oraya. Söyleyin. Hastanesi olan hastaneye gidemiyor. O kadar tıkanıyor. Ya bu Roma'da, Vatikan'da falan bilirsiniz her yerde uzak yerlerde park yapıyor. Ondan sonra yürüyün oraya.
Tabii.
Ya bunu çok hassasız. Orada bir
Yani şey mi diyorsunuz acaba Emirgan'da trafik olmasın, trafik için başka bir yer, bir cep açılsın, araçlar yürüyüş yolu mu olsun diyorsunuz sahil komple.
bravo, tamam.
Ama biliyorsunuz doldurdular şeyleri, biliyorsunuz.
Ya bir de şey ben niye?
Sahili doldurdular, yürüyüş yolları yaptılar ya biliyorsunuz.
Ya o kötü oldu. Balıkçılardan mesela çok dertliyiz. Ben geçen gün
Şey mi bu olta balıkçılarından?
olta balıkçıları yani oradan ben yürüyemiyorum şundan. Yani olta gözümü çıkarabilir. Geçen seneler çıkardı.
Doğru.
Biz onu Kaymakam Osman Bey giden onunla konuşmuştu. Yani sağ olsunlar bizi toparlar moparlar ama bir netice çıkmıyor. Yani
Adam sallıyor şeyi diyorsunuz değil mi?
devletle belediye çok uyum içerisinde olması lazım. Mesela bir bisiklet yolu yapmışlar. Ya orası şey midir? Bir de martılar çıktı. Ya orası martı yolu mu? Motosiklet yolu mu? Bisiklet yolu mu? Biliyorsunuz İngiltere'de, Londra'da ben geçen seneler inceleme gezisinde buldum. 2-3 sene önce. Ya 50-60 tane bisiklet bir anda yürüyebiliyor. Ya burada inanın benim en çok üzüldüğüm nokta, ya bunu dernek olarak, kişi olarak hani ben durduruyorum motorculara. Orada yüksek sesle şey yapanları, ses çıkaranları uyarıyorum. Bak Emirgan Sevenler Derneği Başkanı bile demeden yani. Tatlı dil, güler yüz bunları durdurduk. Mesela en çok şikayet ettiğimiz nedir? Motor sesi. Yani egzoz patlatıyor. Bu Akyaka'da da böyle, Hendek'te de böyle, her yerde bu böyle. Bunu mesela kim önler bunu?
Bir de mangalcılar var.
O mangalcıları engelledik. Mesela şimdi belediye onları engelledi bizim şikayetlerimizde falan filan.
Şeyler var.
Evet de geçen
Şarapçılar var. <laughs>
sene onlar fazla yok. Onlar keyfine şey yapıyorlar da. Mesela geçen sene şey vardı. Semaver yakıyorlardı. Doğayı mahvetmişlerdi.
Evet, doğru.
Onlar o kadar tehlikeli değil ki. Onu 10-15 kişi bir de ben gene işte başrollerde. <laughs> Yok ayıp olması yani. Ondan sonra bu şikayet ede de bilmem ne onlar çok tehlikeliydi. Onları kaldırdık. En son oraya ne geldi biliyor musun? İşte burada akıl önemli. En son motosikletli zabıtalar geldi, onları engelledi, önledi. Yani biz Emirgan halkı da yani bütün halklara örnek oluyoruz. Yani şikayet konusunda, çalışma konusunda.
Peki seyyarları seviyor musun? Mesela mısır
Seyyar yok, kalmadı seyyar. Şimdi bakın şimdi.
kötü mü? Kötü mü peki?
Ya şimdi Londra'da Sen Nehri'nde bir tane şey bu.
Ya mısır satan.
Onlar eskiden izin alanlar iki tane mısırcı var kaldı.
Evet.
Onun haricinde şimdi şey yok. O balon satanmış falan onlar yok. Ya bir yerde de iyi. Bana geliyorlar ya böyle güzel olmadı mı diyor şey. Onlar da kabul ediyorlar. Güzel olan her şeyi kabul ediyorlar. Ama şimdi dediğim gibi bu balıkçıların sorunu bak geçen gün bak Yani kusura bakmayın hani bunu anlatayım, bunları anlatmak lazım. Şimdi icabında zabıta geçiyor, kafası başka yerde, polis geçiyor başka yerde. Yani haklı. Şimdi polisler bizim karakolda, onlar bize çok yardım ediyor. Bayramları falan anlatacağım, onu unutmayalım. Ondan sonra ya şimdi 10 kişi zaten korona. Karakolda insan yok. Bir de doğuya gidiyor bir kısmı. Zabıtaların da tam yetki alanı belli değil. Gayretler. İnanın o balıkçıları 100 kişiyi ben toparladım. Onar kişilik grup yaptım. Emirgan Sevenler Derneği Başkanı bile demiyorum. Demem yani. Bu sıfatı kullanmayı da sevmiyorum.
Şey mi bu olta balıkçılarının?
O otlu balıkları hepsini topladım. Bakın dedim arkadaşlar. Atarken dikkat edin bak geçen sene birinin gözü çıktı. Kuşların bacakları yaralı. Kuşların bacakları hepsi yaralı şey. O misinaları atmışlar oralara. Mıntıka temiz yaptırdım. Tamam abi biz yapmıyoruz. Tamam abi. Bizim adamlarımız da var orada balık tutan. Onlarla müthiş bir mıntıka temizliği yaptırdım. Ben Facebook'um etkili. Facebook'umda yazdım. Ha ne olur daha biz bilimsel olarak, Emirgan sevenler olarak, Emirgan halkı olarak kolumuzu takarız, pankartlarımızı alırız. Ondan sonra mutlaka orada şey yaparız yani. Hani düzenleme getiririz. Ama tabii belediye de bize yardım edecek, kaymakamlık da yardım edecek.
Peki bu
Bu işleri çözeriz. Devam etmek lazım.
karakoldaki arkadaşlar şey mi, Covid'le çok yakalandılar değil mi?
Ya o muhtarlar da öyle. Ben muhtarları da üzülüyorum. Hep halkın içindeler yani. Bir de ben size bir şey söyleyeyim. Vapurları mesela biz Emirgan Sevenler Derneği olarak. Bakın ben şimdi
Sizin bir ara iskeleniz vardı. O iskele açık mı hala?
var. İskele var.
Açık mı? Çalışıyor mu?
İskele açık, gündüzleri şahane çalışıyor. Yalnız bir ricamız var. İşte Emirgan halkı diyorum ya ben, biz çok faaliz. Mesela bebekler, kuzguncuklar, işte mesela Boğaziçi Dernekleri platformu mesela çok güzel çalışıyor. Ondan sonra biz onların en faal üyesiyiz. Bizi de çok seviyorlar. Mesela orada Mehmet Cemal Beş kardeşler var. Şeyin Safranbolu. Safranbolu'yu yapan insan Çelik Gülersoy'la birlikte. Abdülkadir Bilge var. Şeyin Belgrad Ormanı Koruma Derneği Başkanı. Biz şimdi 16 tane dernek birleştik.
Çelik Gülersoy'un mezarı nerede biliyor musunuz?
Ya onu bilmiyorum da.
Demirciköy'de.
Demirci ha, pardon onu biliyorum da. Mesela İngiliz Kemal'in mezarını keşfettik Emirgan'da. İngiliz Kemal. <laughs> Mesela Tamer Başoğlu var Emirgan'da yetişen. Hüseyin Anka var, en güzel Mimar Sinan heykellerini yapar. Şu vapur seferi üzerinde duralım da bir faydası olsun programın. Mesela şimdi Hendek'ten, Düzce'den, ben memleketimden gelen Eminönü'ne gelecek. Şimdi Arnavutköy'e uğrayacak, Beşiktaş'a uğrayacak, Emirgan'a gelecek. Emirgan'da yazarlar tanışacak. Bizim hep projelerimizde bunlar var. BODEP, Boğaziçi Dernekleri platformu orada Kamil Hanım da var. Yıllardan beri arı gibi çalışır. Bakın o vapur seferleriyle trafik hafifledi. Bir de rica ediyorum. Ya Türkiye'de dedim en akıllı adam ben miyim? O Yeşiller toplantısı olmuştu. Partisi beni çağırmışlar. Ya dedim şu vapurlara ben 2010'dan beri Avrupa Kültür Başkenti ile ilgili bu kitaplar basıldı. Burada Yahya Kemal diyor ki deniz için eskiden bir caddeydi diyor. Ya bunu ya biz Bebek'ten, Emirgan'dan Bebek'e gidemiyoruz trafikten. Cumartesi pazar Allah rızası için şunu Şeye koyalım. Seferler, cumartesi pazar çalışmıyor. Hafta içi gayet güzel çalışıyor. Ya vapur. Yani halkı uyandırma çalışmaları yaptık.
Tabii ne güzel.
O kadar çok ki.
Yani Boğaz'ın keyfi de çok güzeldir değil mi?
Hele park. Ya bu herkesin, Türkiye'nin yararına olan bir şey. Mesela biz arazileri kaptırmadık. 4 tane yere. O da en büyük olay da budur ha. Gerisi hani parti toplantısı yap, yok bilmem ne yap. Onlar ıvır zıvır işler. Biz milletvekili değiliz, bir şey değiliz. Ondan sonra biz cebimizden harcıyoruz. Sivil toplumcular hep.
Ya zaten Boğaziçi öngörünüm de asla müsaade etmiyor yapıların. Mesela adam boyasına bile müdahale ediyor.
Aynen öyle.
Tabii o çok önemli.
Aynen öyle.
İnşaat yani bir kat kaçak çık, bilmem ne yap, tente koy, ona bile karışıyor.
Aynen öyle. Evet. Yani bu şeyler moda hep. Mesela ben onlara hayranım. Atatürk de demiş zaten Anıl Çeçen'in kitabında. Ben de mi sivil toplumculara güveniyorum. Yani şeyler, iş adamları falan hani fazla kar etmek amacındadır. Şudur. Hakikaten öyle ya, biz neyiz yani hani. Yani çok seviliyoruz ama onu söyleyeyim ha. Emirgan Sevenler olarak bizim ayrı bir yerimiz var. Hani her gittiğimiz yerde vay devlet geldi falan diyor. Arkadaşlarım da öyle. Bizi Facebook'ta etkili. İnşallah bir gün siz Boğaziçi Dernekleri platformunu buraya davet edin. Ya daha kapsamlı, çok bilimsel çalışmalar yapıyoruz. Mesela gürültü, herkes rahatsız gürültüden. Neden bu engellenmiyor ya? Sen benim rahatsız etmeye hakkın yok.
Ama nasıl şimdi oradaki trafik geçişinden gürültü olur?
Yok gürültü olarak hani motor patlatıyor şahsi.
Ha, motor.
Egzoz patlatıyor. Bu her yerde böyle. Ya dedim yani teker teker ben şey yaptım. Bir ara Orhan Kural bu işlerden çok sohbet etti biliyorsunuz hani. Bira şişesi atanlardan yok mu? Ya ben Allah aşkına başıma bir şey gelmedi. Fazla korkmaya da gerek yok yani. Fazla korkuyorum ben.
İstanbul biraz kozmopolit bir yer ya biliyorsunuz. O yüzden
İnanın o balıkçıların hepsi var ya, sen kim oluyorsun demedi ha. Hepsi mıntıka temizliği yaptı. Ha ki var efendi arkadaşlar bak kuşların bacakları paramparça. Vatandaş buradan geçemiyor. Ondan sonra geçemiyoruz hakikaten ya, orada banklara işgal ediyorlar.
bir de banka koyuyor malzemelerini.
Eşyaları koyuyorlar.
Kendisi ön tarafta balığını tutuyor.
Aynen ya vatandaş. Geçen gün gözleri görmeyen bir vatandaş. Karı koca ekmeğiyle almışlar sahilde. Oturacak yer bulamıyorlar banklarda. Ben iki tane şeyini, balıkçı arkadaşımızın şeyini aldım. Koydum oraya. Ondan sonra onları oturturdum oraya. Ya düşün işte bu bizim dram. Biz bu kadar ince şeye eğiliyoruz yani.
Cafer Bey, başka neler söyleyebiliriz?
Ha bir de Hendek'i anlatayım ben size ya.
Emirgan'la. Hendeyi anlatın.
Hendek'te müthiş bir Hendek müthiş bir yer.
Vaktimizin de sonuna geliyoruz. Bu son sorumuz olsun.
Bir zamanlar kar yağardı 3-5 metre falan. Bütün Hendekliler oradaki misafirler alır evlerinde yatırırlardı. Bir Hendek düğünleri olurdu fevkalade. Ondan sonra ya nasıl?
Siz düğününüzü Hendek'te mi yaptınız? Hendek'te mi yaptınız düğününüzü?
<laughs> Yok, düğününü orada yapmadım. <laughs> Ondan sonra insanlara müthiş iyi insanlar. Orada musiki cemiyeti vardır. Ondan sonra mesela bir Zafer abiler vardır. O, şey kardeşi Yavuz. Şahane düğünler. Bak o zamanlar Esin Engin falan Hendek'e gelirdi. O kadar modern bir yerdi yani. İki tane Esnaf Spor, ondan sonra gençlik vardı. Ya müthiş bir modern bir çocukluk yaşadık. İnsanlar dediğim gibi çok çok iyi ya. Müthiş. Benim de izleyicim onların çoğu. Burada da bir Hendek'e selam yollayalım. Ondan sonra özledim onları, hani gidemiyoruz ama gideceğim. Hem de yani bizim bu yaptığımız projeler bütün Türkiye'ye örnek oluyor. Mesela şimdi Sivas'tan gelecek, Hendek'ten gelecek, Düzce'den gelecek. Eminönü'nde bin. Ondan sonra Ortaköy'ü gez. Ondan sonra Arnavutköy'ü gez, Emirgan'a gel, bu kitapları imzalayalım. Sarıyer'e gel. Yani bir şeyin faydası olması lazım. Cumartesi, pazar vapur seferlerini istiyoruz. Mutlaka bu Abdülkadir Bilge, Mehmet Cemal Beşkardeş bunlar şeyin Belgrad Ormanı Koruma Derneği'nin başkanı, onlar da bize geliyorlar yani yardıma geliyorlar. Ya ben şimdi üyelik olarak biz çok nitelikli üyelerimiz var. Bütün şimdi Yeniköy, Bebek herkes Emirgan'da birleşiyor. Yani iyi insanları üye yapıyoruz. İyi insanlar zaten bizim derdimiz particilik şu bu falan değil. Benim güzel insanlarımda bütün her partide iyi insan var. Güler yüzlü bir Atatürk sevecek, bir doğaya sahip çıkacak, bir de kitap okuyacak.
Tabii.
3 tane bizim şeyimiz var.
Kriteriniz o diyorsunuz.
Evet.
Evet. Sevgili seyirciler, Geçmişten Geleceğe Esintiler. En çok satan kitaplardan bir tanesi. 5. baskı değil mi hocam?
Ya bunlar bir de 200-300 falan basıldı zamanında yani çok basıldı bunlar öyle. Şimdi bütün Türkiye'de bunu hatta bu şimdi Fransa'da bu şeyde Fransa'da kütüphanede bir de şunu söyleyeyim, bizim Emirgan'da bir İhsan Doğan var market.
Cafer Hergünsel. Bunu arayın.
Mesela çok güzel işleyen bir dükkanı vardır. Yol soranlara tarif eder sonuna kadar. Romalılar da yanlış yolu gösterene asarlar der. O <laughs> şeyi almış kendine. Mesela onun dükkanında bu diğerlerden daha çok satılıyor yani. Ya bizim semt de sahip çıkıyor yani.
Şimdi son bir soru soracağım.
Bütün semt kendi yazdı.
Her yol Roma'ya çıkar derler. O Roma neredeki Roma?
Roma'daki Roma'dır, Vatikan'daki <laughs> neresi?
Hayır. Hayır. Neresi? Sultanahmet'te bir taş var.
Aa.
Aslında her yol Roma'ya çıkar derken aslında Bizans'a çıktığını söylemiş Romalılar. Ve bir tane taş koymuşlar şeyde, Sultanahmet Meydanı'nın ortasına.
Öyle mi? Ha.
O taş adres tarif etme taşıymış. Yani siz doğuya gidecekseniz gelip oradan harita alıyor musunuz? Satın alıyor musunuz?
Ha ne güzel, ne güzel, çok güzel.
Bu da İstanbul'un tarihinden.
Çok çok güzel, bravo. Tebrik ederim.
Peki ben teşekkür ederim yayına katıldığınız için.
Ya yakın az kod ya, bir şey yapamadık. Bir program daha yaparız herhalde. Şimdi göreceksiniz bak reytingim çok <laughs> iyidir bizim ya şeyde.
Tamam. Tamam peki. Sevgili seyirciler, tekrar buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın.
Hadi sağ olun, teşekkürler.
Nova Haber'den iyi akşamlar. Sevgili seyirciler, Türkiye büyük Hoş bulduk.
Stüdyomuza Savaş abi hoş geldin. Bugün gerçekten çok derin konular var. Hep beraber burada
Trafik kazası taraflar tarafından doğrulanmadı. İddia şeklinde internet
doğrulanmadı henüz. Evet. Bir magazin duayeni burada. Savaş Kalafat.
Temsil ettiği her şeye, her değere saldırı var.
Deyince.
Şimdi mesela bugün konuşacağız.
Benim lafımı kesmeyin.
Tamam.
Bu adamlarla dedi ki bunları bu
Çalıştın da Banu Alkan'la.
Sen de çalıştın.
Evet, ben de çalıştım.
Mesele yok o zaman yani.
Hayranım var ve bana çok öyle mesajlar geliyor ve ben asla
Bir dakika, bir dakika.
Kayyumlar, görevden alınan belediye başkanlarına.
Bir dakika ya. Hayır, ne demek istedin Savaş bana?
Bir soruyorum.
Şaşırttın.
Zannediyorum işi yapıyor. Ben Murat'ı çok severim, eski arkadaşım.
Bir butik oteli var. Sevgili seyirciler.